Merhaba arkadaşlar. Bugün enibra Sisteminde Toplu Ücret Zammı nasıl yapılır onu anlatacağım. Toplu ücret zammı için özel bir sayfamız var. Sayfaya erişmek için menüden Genel, Özlük, Toplu Ücret Zammı yolunu kullanıyoruz. Parametre sayfası açılıyor. Eğer menü yolunu unutursak da sağ üstteki alanda ücret yazmamız yeterli. Buradan ilgili menü adımına kolaylıkla tıklayıp aynı sayfayı açabiliriz. Şimdi kırmızı etiketli alanlar biliyorsunuz doldurulması zorunlu, boş bırakılmaması gereken alanlardır. İlk öncelikle hem ücretin geçerli olacağı başlangıç dönemini belirleyeceğiz ki ben bu örneğimde mesela 2020 Temmuz artışı olsun bu. Bu firmanın 6 ayda bir zam yaptığını varsayalım. Ocak'ta ve Temmuz'da 2 zam şeklinde. Onu belirtiyoruz. İkinci parametremiz para birimi. Net brüt ve para birimi kriterleri önemli. Burada daha sonraki adımda seçilecek personellerden hali hazırdaki ücreti Türk lirası ve brüt olanları işleme alması gerektiğini söyleyeceğiz. Enibra'da farklı para birimleriyle ücretlendirilmiş personeller olabilir. Anlaşmalarımız böyle olabilir. Kimi euro, kimi dolar, kimi başka bir para birimiyle iş anlaşması yapmış olabilir. O yüzden burada para birimi ve net brütü de belirterek kitlemizin özelliklerini seçmiş oluyoruz. Şimdi personel seçimini nasıl yapacağız? Onun için de özel bir seçim ekranımız var. Bakın burada sol tarafta kriterlerimiz var. Personel seçimlerinde bize yardımcı olacak. Şirketimiz demo şirketi. Zaten seçim kriteri varsayılan olarak hemen şirketi seçiyor. Biz diğer grup öğelerini belirliyoruz. Örneğin statü bazında seçim yapmak istersem, mesela bütün beyaz yakalıları, demo şirketindeki bütün beyaz yakalıları seçmek istiyorum. Bu gruba uyanları listeye al dediğimde bakın 51 kişiyi seçerek listeme aldım. Listeyi farklı grupları da ekleyerek çoğaltabilir veya buradaki insanlardan çıkarma yoluyla azaltabilirim. İşte nasıl? İşte şu personelleri listeden çıkartmaya ihtiyacımız olduğunu düşünelim. 45'e düştü şu andaki sayımız. Kolon başlıklarına göre sıralama yapıp işte şu personeller, yani diyelim ki işte 1004'ten itibaren ne olsun? Mesela 1011'e kadar personeller kalsın listemde, diğerleri çıksın istiyorum. Ha, nedenini bilmiyorum. Şu anda sadece size seçim yaparken kullanabileceğiniz yöntemleri anlatıyorum. Bunların arasından da şöyle enteresan bir eksiltme yapabiliriz. Dediğim gibi başka kriterler var burada. Mesela diyebiliriz ki önce bu kriter varsayımımızı temizleyeyim. Cinsiyetlere geliyorum. Erkek olacak diyorum ve medeni durumları da evli olacak diyorum. Bunları bakın demo şirketinde erkek ve evli olanları çıkar diyorum. Şimdi 37 kişi varken bu bilgilere uyan personelleri ayıkladı aradan ve bu şekilde bana 15 kişilik bir popülasyon bıraktı. Eğer listemden eminsem onayla ve çık diyerek her iki buton da aynı işi görür. Listemi belirlemiş oldum. Şimdi zam yaparken iki farklı yöntem var. Ya oran ve oran tutar yöntemini ya da tutar ataması yöntemini kullanırım. Bunlarla ilgili şurada gayet güzel açıklamalar var. Ama ben videoda size kısaca değineyim. Şimdi yalnızca oran dersek son derece basit. Bir zam oranı yazıyoruz. Örneğin %10. Daha sonra diğer parametreleri boş bırakabiliriz. Zaten onların etiketleri de biliyorsunuz kırmızı değil, boş bırakılabilir. Veya işte bir açıklama yazabiliriz. Genel Temmuz zammı olsun mesela. Zammı uygula dediğimizde hadi yapalım. Son bir onayımızı alıyor sistem. Verdik. Evet, toplu ücret zammını 14 kişi için yaptı. Muhtemelen bu seçilen insanlardan para birimi TL olmayan veya net brüte uymayan, anlaşması net olan bir personel vardı aralarında. O yüzden 15 kişi seçmişken bir de bu filtreyi uygulayarak 14 kişiye işlem yapıldı. Şimdi sonuçları kontrol etmek için küçük bir ekranımız var. Bu ekran bizim hali hazırda yapmış olduğumuz tüm toplu zamları başlıklandırıyor ve her bir satırın altında da detaylarını gösteriyor. İşte 14 kişi burada her birinin yüzdesel değişimi bakın 10 olmuş. Tutarsal değişimleri tabii mevcut ücretlerine göre tutarları değişiyor.
İstersek personel personelde inceleme yapabiliriz. Kendimizi rahat hissetmek için burayı kontrol etmek bence yeterli. Çünkü %10 dedik. Hepsi de %10 olmuş. Ama bir tane personelden de şöyle bakalım. Mesela Barış'tan demiştik. Burada iş sözleşmesi sekmesine gelip, evet, mevcut ücretinin an itibariyle 24.200 aylık, işte günlük, saatlik değerleri burada. Şu üç noktalı butona basarak bir tarihçesini görelim. Bakın, daha önce Ocak ücreti vardı 22.000 lira. %10 zam yaptı ona. 2.200 liralık bir zamla aylık ücreti 24.200 liraya geldi. Beyaz yakalı olduğu için aylık ücretlerden tabii ki konuşuyoruz. Ama sistem aylık ücretle beraber günlüğü de saatliği de mutlaka hesaplar, burada bize sunar. Alttaki grafikte yüzdesel değişimlerin her zam dönemindeki oranlarını görüyoruz. Sağ tarafta da personelin aylık ücretinin grafiği görünüyor. İşte her zam döneminde nereden nereye gelmiş onu görebiliyoruz. Tekrardan toplu ücret artışı ekranımıza dönelim. Şimdi tabii bu video ile ilgili sonuçları saklamayacağım. Zamları geri alıyorum ben. Evet, 14 kişinin zammı geri alındı. Tekrardan şöyle pencereleri yerleştirelim. Tekrardan Barış adlı personele bakalım. Evet, artık Ocak'ta başlayıp devam eden bir ücreti var. Temmuz ücretini geri aldı sistem. Bakın 22.000 lira aylık ücrete döndü. Bir diğer alternatifimiz de tutar ataması dedik. Her şeyi de atlamayayım tabii. Oran artı tutar da var. Nadiren de olsa karşımıza çıkabiliyor. Şöyle ki toplu iş sözleşmelerinde bazen işte %5 zam artı 50 lira gibi tariflerle karşılaşabiliyoruz. Hatta şöyle de kullanmak mümkün. Oransal olarak zam vermiyorum. Sıfır zam veriyorum. İşte seçilen kişilerin saat ücretlerine 2 lira arttırıyorum. Yani herkese ikişer lira saat ücretlerinde artış yaparak zam yapmak istiyorum diyebiliyoruz. Ayrıca bir de taban ücret kontrolü var. Eğer bu parametreler sonucunda hesaplanan değer burada da belirttiğimiz taban ücretin altında kalırsa da sistem o personel için taban ücreti uygulayarak belirli bir tabanda minimum Zamlarımızı gerçekleşmeyi sağlıyor. Tutar ataması nedir? Ondan bahsedelim. Şimdi herhangi bir oran belirtmeden şöyle bir şeyde eşitleyebiliriz. İşte diyelim ki 10 tane personel seçtik. Bütün bu 10 personelin de ücreti ne olursa olsun, atıyorum 8.000 lira olsun yeni ücretleri. Böyle dediğimiz zaman kimisi daha düşük, kimisi daha yüksek ama ne olursa olsun sonuçta 8.000 liralık yeni ücrete ayarlayacağımızı sisteme söylemiş oluyoruz. Bu da tutar ataması adlı yöntemimiz. Tabii burada oranlarla, tutarlarla, taban ücret kontrolüyle de kitlesel işlemler yapabiliyoruz ama herkesin bambaşka formüllerle, bambaşka şekilde artacak ücretlerinin olması durumunda bu tarafı kullanmıyoruz tabii. Belgeden yükleme seçeneğini kullanıyoruz. Belgeden yükleme seçeneğinde de bir Excel belgesi hazırlayıp listede yer alan Excel'e doldurduğumuz ücretleri topluca yine listede yer alan personellere topluca uygulayabiliyoruz. Ama o başka bir video konusu. Videoyu daha da uzatmamak için burada tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.